Evet, burası e, bulunduğumuz alan e, sit alanıdır burası. E, hem göle sıfır e, noktada hem de Van e, Kalesi çok büyük önem taşıyan bir yer. Emniyet güçlerinin e, gelip burada gaz bombalarının e, eğitimini vermeleri e, burada e, büyük bir tahribata neden oluyor.
Ben mahalle sakini olarak sahip bilmez.
Gerçekten
İşte bu gördüğünüz delillere bakın. Bu gaz bombası şeyidir. Bunları biz istemiyoruz artık. Hastalarımız var, çoluk çocuğumuz var.
burada hem göle sıfır noktada hem de sağlıkta
Bu kokuda biz dışarıya da çıkarmıyoruz çocuklarımız. Astım hastası var, istese gelsinler makineye bağlı hastalarımız var evde.
binlerce canlının
Hiç kimse dışarıya çıkamıyor.
üremeyi alanda gaz bombalarını burada
Bizim bu tabiatta da bak, hepsini yok ediyorlar.
beraberinde e, burada yaşayan insanların da çoğu e, zarar görüyor bunda. Bizler de Çevder olarak şu anda buradayız. Evet, bu olayı gereken yerlere taşıma e, niyetindeyiz ve gereken yerlere de başvuruda bulunacağız. Doğrusu şu e, çok net görünüyor. Yani burada e, üreme e, alanı olarak bilinen bir yer. Bu kimyasalın kullanıldığı bombaların tümü kimyasaldır. Her biri başı başına bir e, kimya e, kimyayı bir gaz e, yayıyor burada. E, tabii ki tüm doğaya, tüm canlılara zarar verdiği için buradayız. Bu e, zararlı gazın kullanılması e, belki dünyada şu anda birçok e, yerde yasaklanmış olan bir gazdır. Ama ne hikmetse burada birileri kullanmaya çalışıyor. Bu da doğru değildir. Buna karşıyız. Göle sıfır olan bir yerde bu tür gazın kullanılması mutlaka e, Van Denizi'nin e, üreme alanı, e, üreme e, dönemi oluşundan dolayı çok büyük tahribatlara neden oluyor ve oradaki e, gölde yaşayan canlıların sadece zaten bir tür canlı yaşıyor burada. O da e, inci kefaldir. İnci kefala da çok büyük zarar verdiğini görüyoruz.
E, bu, o koku gidiyor, balık orada nasıl yaşayacak? Şu anda yumurta zamanı hani avlamak yasaktı. Onlar da balık falan burada yoktu.